Ee, herkese merhaba. Ee, bu akşam e, Zengo filmini konuşacağız.
Merhaba.
Haydar Ali Albayrak'la. Ee, Haydar'ın uzun ısrarları sonucunda. Şimdi e, Haydar Ali Albayrak bir giriş yapsın. Daha sonra da ben bazı eklemeler yapacağım.
Ee, aslında burada benim çok uzun ısrarım olmadı ama üzerine konuşulması gerektiğini düşündüğüm bir film aslında e, baktığımda. Zaten sen bunu söylemeseydin de ben şöyle başlayacaktım. Yani neden Zengo'yu neden konuşuyoruz? Yani Zengo neden konuşulur? Veya bence şundan konuşuyoruz. E, konuşmak istiyorum diyeyim. Recep İvedik az konuşuldu bence. Recep İvedik e, hakkı çok teslim edilmedi ve bir döneme damgasını vurdu. Ee, Türk sinemasının son on yılına damga, damga vuran bir film. İlki yanılmıyorsam iki bin sekizde çekilmişti. Ya da iki bin yedi, tam emin değilim. Son on on iki yıla damga vuran e, bir seri bir karakterle karşı karşıyayız. Bence sosyolojik olarak, yani tırnak içinde söylüyorum, sanat filmlerinin hiçbirini taşımadığı bir cevher taşıyor. Şimdi bunu böyle söyleyince tabii tepki toplayabilir. Yakın çevremizden de toplayabilir. Yani ama ben öyle düşünüyorum. Yani toplumsal olarak önemli bir olay Recep İvedik. Recep İvedik'e üzerine eğilenler de oldu, olmadı değil. Ona önem verenler olmuştur mutlaka. Oldular daha doğrusu. Bence Zengo'yu ben Recep İvedik'ten farklı görmüyorum. Yani tabii ki de birçok ortak noktası var. Zaten filmi filmi yönetmeni Şahan Gökbakar. Yani doğrudan bir Recep İvedik aslında. Yani ki bunu da şundan dolayı söylüyorum. Şahan Gökbakar denilince aklımıza Recep İvedik geliyor. Şahan Gökbakar halbuki iki binlerin başında başarılı bir televizyoncuydu. Yani özellikle artık skeçlere dönmüş televizyon güldürüsü. Ve orada bayağı iyi işler yapıyordu. Daha sonra kendini bu karaktere vakfetti. Altına son model arabalar çekti zaten, garajını doldurdu vesaire. Yani o kazandı aslında. O bizim de burada çenemizi yoruyor bir anlamda. Ama buna rağmen ben yaptığı işin konuşulması gerektiğini savunuyorum. Zengo'yu, Zengo'ya ben kabaca şöyle gireyim. Daha sonra sözü sana bırakayım. Sana şunu sorayım. Sen sence neden konuşuyoruz şu anda biz Zengo'yu? Bunun üzerine bence biraz gidelim.
Nasıl, nasıl başlayayım? Şöyle başlayayım. Zengo karakterini ben Recep İvedik'in bir devamı olarak görüyorum. Ama aslında bir Recep İvedik olarak görmüyorum. Yani ilk başta, ilk bakışta daha doğrusu dişi Recep İvedik imajı, imajıyla karşı karşıyayız ama bence bu yeterli bir değerlendirme değil. Recep İvedik'in dönüştüğünü görüyoruz aslında. Zengo'da vücut bulduğunu e, görüyoruz. Bunu da ben siyasal iktidarla aslında ilişkilendiriyorum. A K P'nin evrimini bence e, bir anlamda karşılıyor. Recep İvedik'ten e, Zengo'ya e, dönüşüm A K P'nin de aslında sürecini, e, halkla kurduğu e, ilişkiyi e, bence anlamlandırıyor. Bunu da şundan doğru söylüyorum. E, Zengo adı üzerinde zengin olan, e, sonradan görme, işte kentsel dönüşüm, e, kentsel dönüşüm fırsat bilerek e, daire kapatmış. Yani filmde on üç dairenin bir sahibi olduğu söyleniyor. Bir rezidansta on üç daire. Yerde Bakırköy, yani rant, yani iyi bir rant diyebiliriz. Bu, bu A K P'nin son on yıllık aslı tutumunu da bize özetliyor. Yani ilk iktidarın ilk kısmında e, halktan görünen, halkın dertlerini dert ediniyor görünen siyasi iktidar daha sonra doğrudan cebini doldurmaya aslında e, geçti hızlı bir şekilde. Zaten Twitter'da da bir hesap var mesela. Neydi? A K P zenginleri diye. O hesapta da o aslında Zengo'ların daha üst modellerini görebiliyoruz. Zengo aslında köşeye dönmüş Recep İvedikler. Daha doğrusu Zengolar Recep İvedikleri arkalarında bırakmışlar. Yani Recep İvedik hala tabanda, A K P'nin tabanındalar ama bir kesimde yükselmiş. Ben böyle değerlendiriyorum. Sen ne düşünüyorsun? Neden konuşuyoruz biz Zengo'yu? Konuşmalı mıyız? Hala <laughs> vazgeçebiliriz yani.
<laughs> ee, ya <clears throat> Zengo'nun e, Zengo karakterinin temsil ettiği sınıf aslında bizim yetmişlerde ya da altmışlarda Türkiye'de e, köyden kente e, göçmüş e, sınıfın e, bir iz, izdüşümü gibi. Yani aslında biz e, daha önce e, bazı bu tarz e, sosyal sınıf değiştirme hikayelerini gördük. E, bu işte Kapıcılar Sınıf, Kapıcılar Kralı, e, Banker Bilo gibi filmlerde e, bu tip e, şeyleri, e, bu tip e, sosyal sınıf değiştiren karakterleri gördük. Bu karakter e, Zengo'da aslında bu karakterlerin devamı gibi. E, bu fakat bu sefer köyden gen, kente göçüp e, sınıf değiştiren bir karakter değil, tamamen e, rant üzerine dönen ve kentsel dönüşüm sürecinde sınıf değiştiren bir karakterle karşılaşıyoruz. Fakat bu karakterin şöyle bir özelliği var. Bu karakter asla kültürel olarak sınıf değiştiremiyor. Hala sosyal olarak sınıfı değiştirmesine rağmen e, kültürel olarak sınıf değiştiremediği için e, Yukarıdan gelen sınıfla bağını, e, daha doğrusu e, başarı kıstasını e, koruyabilmek için de e, filmde sürekli, sürekli demeyelim de ya bir mücadeleye girişiyor. E, ve bu e, sürekli depdebeli bir mücadele. Fakat şurada böyle orada şöyle bir durum var. E, burada bu karakter e, yetmişlerdeki karakterler, altmışlardaki karakterler gibi sinik bir karakter. Onlar gibi romantik değil. Daha çok sinik bir karakter ve e, rövanşist, yani üst sınıfa karşı aslında çok tepkili bir karakter. Yani bir şeyleri dönüştürmeye çalışmıyor, onlardan intikam almaya çalışıyor. Tam da A K P'nin e, aslında siyasal çizgisinin tamamlayıcısı gibi. Çünkü altmışlardaki, yetmişlerdeki karakterler biraz daha toplumu dönüştürmeye çalışan işte karakterler gibiydi. E, o zamanların yaratıcılarının elinden çıktığı için bir, bir yandan da. Fakat burada e, Şahan Gökbakar'ın yarattığı bir e, karakterle karşı karşıyayız aslında. Recep İvedik'in gerçekten de kadın versiyonu gibi karakter e, ve bu karakter e, bu sınıfı değiştirmek için e, kültürel, sosyal olarak değişmiş sınıfını kültürel olarak da genişletmek için her şeyi yapmaya hazır. Ya ben böyle değerlendiriyorum e, sosyolojik olarak az çok. E, filmin e, yani estetik olarak da e, hani açılımını yapmak istersek e, onunla ilgili senin görüşlerini alayım ben biraz. Daha sonra ben de birkaç ekleme yaparım.
Ben bir, bir girmek istiyorum bir noktada, sana bir soru daha soracağım. Senin dediğinden çağrıştı bende. Sence altmışların Recep İvedik'i kimdir? Kim olduğunu düşünüyorsun? Ya bunu karakter olarak demeyelim de hangi oyuncumuz en çok Recep İvedik tipi rollerde oynamıştır sence? Bunu tabii bir anda sorunca <laughs> ama çağrıştı öyle so- sormak istiyorum.
Yani şimdi aslında çok zor bir karakter bu. Yani burada biraz daha belki e, Şener Şen'in e, hani sivri altmışlar için altmışlar için çok aklımda öyle bir karakter yok.
Alt- altmışlar için.
Ama Yeşilçam için daha çok Şener, Şener Şen'in e, yırtıklığı, karakterlerindeki yırtıklık var e, Şahan Gökbakar'ın karakterlerinde. Yani Kemal ama Kemal Sunal Kemal Sunal'la örtüşmez Recep İvedik karakteri çok.
Öyle.
Yani altmışlar altmış
Ama Şener Şen'de çok fazla avam yok. Yani biz avamı çok göremiyoruz. Onda daha çok kentli dolandırıcı tipi var.
E, hatta bilinç düzeyi yüksek. Yani birçok filmde bunu görüyoruz. Kemal Sunal'ı dolandırdığı, İlyas Salman'ı dolandırdığı filmlerde de zaten kendisini kırsal yaşamdan da veya işte kentteki yoksul yaşamdan da ayrıştırabiliyor. E, ben sorarken zaten aklıma o geldi. Oradan ondan sonra ben soruyu sordum. Acaba sen de benzer bir şey düşünüyor musun diye. Benim aklıma altmışlardan Sadri Alışık geldi. Yani Sadri Alışık çok ilginç. Akgüzel İstanbul'da da oynuyor. Akgüzel İstanbul'da kentliyi oynuyor. Yani aslında baktığımızda Recep İvedik'in doğrudan tezatı. Yani tüm değerlerine sahip çıkan, değişmeyen, daha doğrusu yani talan edilmemiş bir kentin simgesi diyebiliriz oradaki karakter için. Akgüzel İstanbul'da. Adını unuttum. Neydi oradaki karakterin adı?
Ben de tam hatırlayamadım şu anda.
Diğer yandan e, Sadri Alışık'ı başka filmlerde de görüyoruz. Yani sınıf atladığı filmler var. Bir anda zengin oluyor. Yani aslında işte kentin kıyısında köşesinde yaşarken yani bir mesela araba e, bir minibüs durağında çalışırken bir anda sınıf atlıyor. Bir anda zengin oluyor. Bir öyle bir filmi vardı onun. Piyango e, çıkıyordu. Piyango da aslında yanlış kişiye çıkıyordu ama o onu o zannediliyordu. O işte onun zenginliğini yaşıyordu vesaire. Bana biraz Sadri Alışık gibi geliyor. Çünkü bunun sebebi de şu, böyle gelmesinin sebebi o dönem halktan, en halktan karakterleri hep Sadri Alışık çizdi. Yani avamı da o çizdi. Ee, yani kentteki e, işte direnen, direneni de o çizdi. Hatırladım şimdi, Haşmet İbriktaroğlu'ydu o karakterin adı Akgüzel İstanbul'da. Onu da çizdi ama diğer yandan işte Turist Ömer'i de o çizdi. Yani aslında kentin avaresi. altmışlarda bu avare tipi çok yaygın aslında. Yaygın olduğunu görüyoruz. Cilalı İbo da bir avare, Turist Ömer de bir avare, Öztürk Serengil'in bazı karakterleri var. Adanalı Celal. Onlar aslında İstanbul'da avare. Yani sınıfsal olarak biraz daha farklı olsa bile. Bu e, Recep İvedik'in ben böyle, böyle bir avare olduğunu düşünüyorum. Yani altmışlarda da bence Sadri Alışık'ın karşıladığını düşünüyorum ben. Öyle sordum yani, sormak istedim sana.
<laughs> E, ya
Konuyu biraz dağıttım. Konuyu biraz dağıttım galiba.
biraz biraz dağıldı da. Ya tekrar filme dönecek olursak, yani Zengo'ya dönecek olursak, Zengo as, aslında estetik olarak çok bir şey vaat etmiyor bize. Yani e, birbiri ardına bağlı skeçlerden oluşan, e, draması çok yarım, e, yani hiçbir şey neredeyse anlatmayan, sadece bedene dayalı, slapstick dediğimiz bir e, komediye dayalı bir film. Fakat burada asıl soru bence şu. E, Zengo Zengo'dan çıkış yaptık ama Şahan Gökbakar otuz yıl sonra nerede olur? Benim yani kafamı en çok kurcalayan soru şu. Çünkü biz Müslüm Gürses örneği benim çok aklıma geliyor. Müslüm Gürses'in seçkincileştirilmesi benim çok aklıma geliyor bu tip örneklerde. Çünkü Müslüm Gürses de yetmişlerde, seksenlerde gayet ötelenen, üst sınıf tarafından tamamen yok sayılan bir karakterdi. Fakat daha sonra seçkinci bir ideoloji girdi. Onu Cihangir uyuzcusuna çevirdi neredeyse. O yüzden Şahan Gökbakar'ın bu üretkenliklerinin ben gelecekte, yani bu e, düzeysiz yapımların gelecekte kült hüviyeti kazanabileceğini düşünüyorum açıkçası. E, bu anlamda seçkincilerin bu üstten bakışı bu anlamda beni çok rahatsız ediyor. Yani üretim, sonuçta ortada bir üretim var. Bu üretimler ve belki de Türkiye'deki hani en üretken sinemacılardan biri kendisi. E, bu sebeple e, biz Şahan Gökbakar ve onun sinemasıyla, Zengo'da onun sineması, e, sinemasıyla e, hesaplaşırken biraz daha e, aynaya bakmalıyız gibi geliyor bana. Çünkü Müslüm Gürses'te bu böyle oldu. Müslüm Gürses'te biz aynaya bakamadık toplumsal olarak. Ve daha sonra bununla yüzleşirken seçkinci bir anlayışla onu alıp bir anda köklere çıkardık. Halbuki Müslüm Gürses'in de çok kötü şarkıları, çok kötü albümleri var. E, fakat dediğim gibi o üretkenlik içinde arada yaptığı muhteşem şeyler de var. Dediğim gibi topyekün e, yadsımamak gerekiyor bence. Recep İvedik'i, Şahan Gökbakar'ı ya da sineması.
Topyekun yadsımamak gerek, topyekun kapsamamak gerek.
Evet.
Hatta biliyorsun Fazıl Say arabesk yavşaklıktır dedi. <laughs>
E, senin çok hani ekleyeceğin bir şeyler varsa benim aşağı yukarı söyleyeceklerim bunlardı filmle ilgili.
Şimdi
Senin ekleyecek varsa.
ya ben Recep İvedik üzerinden biraz devam etmek istiyorum. Madem programda benim ısrarımla Zengo konuşuluyor. <laughs> Ben de bu bari kredimi kullanayım. Recep İvedik'in şöyle bir tarafı var. Kutuplaşmadan yakınıyoruz ya. Bazılarımız yakınıyor, bazılarımız aslında olması gereken bu olduğu yönünde kanaat bildiriyor. Recep İvedik kutuplaşmanın da bir simgesi aslında. Yani onu, ondan ya nefret ediyorlar ya da çok seviyorlar. Yani Recep İvedik'i izleyen, çünkü bunu biraz da şuna bağlıyorum, kimliğini bulma meselesine. Yani Recep İvedik'ten nefret edenler kimliğini asla Recep İvedik'in yanına yakıştırmayanlar, onu da çok sevenler e, ötekilik noktasında onunla aslında empati kurabilen e, yoksul kesim ya da işte cahil olarak bugüne kadar aşağılanan kesim. Yani bu tabii ki de siyasi istismarlara açık bir durum. Yani bunu işte A K P nasıl ki türban mevzusunu istismar etti.
işte Güngören halkını da, Bağcılar halkını da istismar ediyor. Bugün de aslında biz bunu görüyoruz, bu küçümseme durumunu. İşte nargileci tayfa e, tırnak içinde bu, bu söylemde görüyoruz. Bir dönem Apache söyleminde gördük. Hoş, nargileci tayfa biraz daha tabii ki e, sınıfsal olarak orta üst sınıfa daha yakın duruyor ama e, yani bağlamak istediğim şey şu: Recep İvedik bir yarılmayı, bir kutuplaşmayı temsil ediyor. Bence bu yönüyle böyle bir yönü de var. Ya senin dediğin mesele e, Müslüm Gürses otuz yıl sonra nasıl bir anda işte Cihangir'e ait bir simge haline geldi? Aslında çok basit. N T V'nin, C N N Türk'ün hafta sonu programları var. O programlara birkaç kez çıkarsın. Birkaç hafta sonu üst üste. Ondan sonra sen olursun Kadıköy'ün sanatçısı, Cihangir'in sanatçısı. Yani aslında bunu sen de çok iyi biliyorsun. Yani medyanın tamamen yönlendirmesi. Ama medyayla e, sınırlandıramayız. Orada sınıfın kabul etmesi durumu var. Yani Cihangir kültürü e, kabul ediyor Müslüm Gürses'i. Asıl ilginç olan e, kısım bu bence. E, Zengo'yu bugün kimse kabul etmiyor. Bugün kimse Zengo'yu konuşmak istemiyor. Recep İvedik de bence yeterince konuşulmadı. Bence çok konuşulması gerektiğini savunuyorum. Hala da eksik buluyorum. Zengo on yıl sonra değer kazanır mı? Kazanmaz. Şahan Gökbakar nereye gider? Vallahi hiçbir fikrim yok. Yani garajını dol, daha da doldurur, genişletir. Yani duvarlarını yıkar. Garajı biraz daha genişletir. Tekrar örer oraya arabaları sığdırır. Yani Şahan Gökbakar da bir Zengo aslında. Yani çok bir farkı yok. Son olarak e, ben şeye değineceğim. Zengo meselesinde oyuncuya değineceğim. Yasemin Sakallıoğlu. Senaryo da ona ait bu arada. Yani bu aslında bir Şahan filmi ama bence bir noktaya atlıyoruz. Bence bu Şahan'ın da e, kaldıramadığı yeni bir yozlaşma var. Yani bence Şahan daha Şahan masum kalıyor. on yıl sonra Şahan çok daha masum kalacak. Yani aslında Yasemin Sakallıoğlu'nun e, temsil ettiği yozlaşma, ya ondan bağımsız söylüyorum. Şahan'ın Recep İvedik'le getirdiği yozlaşmadan veya işte o gerçek kesitle dalga geçilen işte elinde baltayla gezen Samet vardı mesela. Hani o karikatürlerden, yani Şahan'ın skeçlerindeki karikatürlerden kat be kat onları rahmet okutacak bir yozlaşma geliyor. Bu nereden geliyor? Yani gökten zembille inmedi. Vine'lar, TikTok'lar, yani e, avamın e, ele geçirmesi aslında medyayı. Bu arada avamı kötülemek için söylemiyorum ama biz Recep İvedik'i niye konuşuyoruz? Recep İvedik bir kültürün sıçramasıydı. Bir kültürün ofansif ta- tarafa geçmesiydi. Senelerce defans oynayan bir takımın bir anda o sene değiştirip stilini hücum futbolu oynamaya başlaması gibi düşünebiliriz aslında. Avam'ın bu hücum futbolu bugün çok daha fazla arttı diyebiliriz. Yani daha artık organize olabiliyorlar. Vine'larda, TikTok'larda mesela işte Yasemin Sakallıoğlu film boyunca bağırıyor. Yani sesini e, bağırarak <laughs> duyurmaya çalışıyor. Ve şimdi işte Menajerimi Ara diye bir dizi var. Orada da bir kadın oyuncu var. Buse İren Deniz mi? Öyle bir şey. O da e, YouTube kökenli yanlış hatırlamıyorsam. Yine internetten gelen oyuncular. Onun oyunculuğu da çok abartılı. O da bağırıyor. E, izledim ben dizide. Ben bunu şuna bağlıyorum. Aslında bu saptamayı kendi adıma yapmak istiyorum. Tiyatro kökenli oyuncular için e, çok bağırıyor hani derler, eleştirirler. Çok yaşıyor oyunu hani. Oyuna çok giriyor, role çok giriyor. Fakat şöyle bir şey var. Tiyatrocu sesini duyurmak için, yani fiziksel kısıtı aşmak için bunu yapıyor ama seslendiği kitle belli. Yani onu izleyen kişiye, onu dinleyen kişiye sesleniyor tiyatrocu aslında. Yani bilet almış işte veya işte gelmiş onu seyreden kişiye. Fakat TikTok videosu çeken, Vine videosu çeken insanın bağırtısı çok daha başka. O sıfırdan var olmak istiyor. Yani o hiç yok aslında. Tiyatrocunun bir kimliği var ve hani senin karşında bağırarak derdini anlatmak, e, teksti yaşatmanın peşinde. Fakat Vine'cinin teksti de yok, hiçbir şey yok. Yani arka arkaya dizdiği bazı işte komiklikler var. Bağırarak derdini anlatıyor, şive yapıyor. Şunu yapıyor, bunu yapıyor. Yani demek istediğim şey, toparlayayım, çok uzat, uzattığım farkındayım da. Ya bu yeni bir yozlaşma ve yeni bir anlatı dili aslında. Bunu oyunculuklarda böyle görüyoruz. Veya işte filmlerde de Zengo gibi görüyoruz. Zengo'da gibi görüyoruz. Ya ben benim söyleyeceklerim aşağı yukarı böyle. Ya daha da konuşabilirdik ama tabii yani Zengo üzerine de bu kadar kafa şişirmeye <laughs> gerek yok sanırım.
Ee, e, çok teşekkürler tekrar. Ee, izlediğiniz için ayrıca seyircilere de.
Ben teşekkür ederim. Ben de Zengo'yu konuştuğumuz için teşekkür ederim.
Bugünlük, daha doğrusu bu videoluk bu kadardı. Daha sonra görüşmek üzere.
Görüşürüz.